Evet, selamünaleyküm Cihangir Topal. Gene yakalandın. Gene yakalandın. Cihangir Topal gene bir şeyler çeviriyor burada.
Abi gel gel.
Ne yaptın sen gene?
Bak, görüyor musun?
Abi bu ne? Cihangir Topal. Teknolojiyi çok yakından takip ediyorsun.
Abi şimdi biz var ya balığı birebir, tamam mı? Birebir verdiğimiz arkadaşlara birebir gönderebilirsek biz mutlu oluyoruz. Yani bu birebir çıkacak, adam oradan aldığında diyecek ki aa bu böyleydi, bu şöyleydi filan, yok baba bizde. Bizde direkt adam, biz ne görüyorsak, bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her ne yaparsak yapalım, her ne yaparsak yapalım abi, bizim canlı gözle gördüğümüz gibi yine olmuyor.
Malı yatırmışım buraya.
Abi bunlar çekim yok.
Sevkiyatlar tüm hızıyla devam ediyor.
Yok, bunlar çekim abi.
Çekim mi? Podyum güzelleri.
Bunlar ekmek geldi.
Ay maşallah.
Bunları şimdi çekeceğiz. Arkadaşlarımıza sunacağız. Şimdi balık bir atıyorum, tamam mı? Balık böyle bir örseliyor. Şimdi bak 2-3 dakika içinde balık kendini toparlayacak. Var ya işimiz. İşimiz bu abi. Biz var ya en iyi, en kaliteliyi hem bulacağız hem seçeceğiz. Seçtiğimiz balığı da bir de beğendireceğiz, tamam mı? 7000 lira abi bir kamera alıyorsun.
Of.
7000 lira DJI Osmo Pocket alıyorsun. Yani telefon kameraları falan bir işe yaramıyor abi artık. Özel kamera alıyoruz. Efendim abi. Aleykümselam. Yani var ya bizim işimiz kadar zor bir şey yok ya. Balığı çiftlikten al. Orada bir seç. Buraya gel. Burada müşteri için yeniden tek tek bunları tek tek videoluyoruz. Ve şimdi hani kamerada falan oynama, millet oynuyor ya işte editleme programları falan var ya. Abi bizde gerek yok. Gel abi. Gel abi şöyle canlı gözle görüyorsun. Direkt abi kamerada bak abi kamera görüyor musun? Direkt abi canlı. Hiç buna edite falan gerek yok abi.
Montaj bu abi, montaj.
Kardeş makine güzel, kaliteli olan anlıyor musun? Kamera. Biz hiç üşenmedik abi bu kameraya. Parası neyse kıydık verdik abi. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir dünya yok abi. Bizim için anlıyor musun? Her şey
Şeffaf.
Şeffaf abi ben. Şimdi mesela liste fiyatına Türkiye'de kim balık satıyor lan? Bak çakala bak. Adam bunu alıyor diyor ki işte 6-7 santim tak, anlıyor musun? Ne 6-7 santim? İçinde illaki büyükler oluyor bak. Şuraya gel. Şimdi bak şu balıkla, şu balıkla, şu balık yan yana koy. Boy farkı var. 1 santim boy farkı var. Tamam mı? Şimdi ben derim ki bunu. Bunu atarım 7-8, bunu derim ki 8-9. Yok baba, aha bak gözünün önünde. Gözünün önünde lak akvaryuma giriyor. Videosunu çekiyor.
Ay şu arkadaki siyah çok güzelmiş la abi.
Arkadaki siyaha takıldın değil mi? <laughs> Ha yavrum benim.
Aynen.
Bizde kötü mal yok baba.
Abi bu grubuymuş la abi. Ben mi alsam burayı?
<laughs> Bizde kötü mal yok.
Bizi bile Japoncu yapacaksın ha yakında.
Baba senin...
Gıdıklıyorsun beni, gıdıklıyorsun. <laughs> Bu konsepti gördükten sonra gıdıklanıyorum.
<laughs> Abi ama emek veriyoruz ya. Vallahi emek veriyorum, billahi emek veriyorum. Millet yani var ya bedava bu işleri şey zannediyor ama. Yani benim şu videoyu çekmem bak şu anda yani daha kaçıncı balıktayım işte daha toplasan 10 tane çektim. Çekmem gereken 100 balık var. Bura balık kaynıyor. Ayrılmış adam nere işte falanca filanca İstanbul'dan Harun kardeşim.
İstanbul'a satılmış.
Oradan Samsun.
Samsun mu?
Orada nere? Urfa.
Urfalıyım.
Her yer balık. Şimdi bir de bu balığımızın bitmiş hali yani. Bak gel bir de bahçem var. Ah ışığımı söndürdüm ama şöyle göstereyim. Işığı video ışığı olarak çekiyor. Bu da benim bahçem baba. Hastasıyım bunun. Bu da benim bahçem. Ha bak. Baba kendi çiftliğimizin, harbi kendi çiftliğimizin ürettiğimiz half black, sunset, metal black, blue neon, snow white, yerli, baba her türlü. Oyunun her türlüsünde varız şu anda. Ya bu sezon piyasada anlıyor musun? Oyunun her türlüsünü oynayacağız Allah'ın izniyle. Bulamayacağımız, edemeyeceğimiz, affedersin balık yok. Uçururuz abi. Birisi balık desin. Balığın B'sini duyalım.
Cihangir Topal.
Anında bulalım.
<laughs> Artık Google'a balık yazıyorsun abi.
Yok, yok.
Cihangir Topal çıkıyor.
Anasının nikahı. <laughs>
Abicim Türkiye tanıyor seni ya.
Ya baba Türkiye tanıyorsun, manıyorsun. Bakın bu da bu şu anda yaptığımız olay işte bunun ne diyor arka planı diyoruz ya. Biz şu anda siz bizim yaptığımız işin hani hep önden videosunu seyrediyorsunuz ya. Şu an bildiğiniz arka bahçede ne diyorlar işte kamera arkası falan diyor. Şu an orijinalini görüyorsun baba. Bak balık yukarı çıkıyor hemen hareket ediyoruz. Balığı aşağı indiriyoruz. Tam senin gözünün önüne.
Ya bu işler böyle. Bizde sıkıntı yok. Bizde her türlüsü devam abi. Tabi aramazsa olmaz.
En son
Diyorum. Arkadaşlar size tek diyeceğim bir şey var. Ay baba maşallah. Aleme, aleme reklam olduk. Aleme reklam.